Allah Subhanahu ve Teala diyor ki ben kulumun hakkında, hakkımda beslediği zannın arkasındayım. İfadeye bakar mısınız abiler? Ben kulumun hakkımda beslediği zannın arkasındayım. Öyleyse benim hakkımda dilediğinizi besleyin diyor. Eğer benim hakkımda suizan beslerseniz ben onun da arkasındayım diyor. O beslemiş olduğunuz suizana karşılık size muamelede ederim diyor. Ama bana hüsnü zan ederseniz diyor, tüm günahlarınıza rağmen benden ümit kesmezseniz, umut var olursanız ben de ona karşı size mukabelede bulunurum diyor. Fudayl bin İyad diyor ki kulun sağlıklı olduğu zaman korkması ummaktan daha eftaldir. Ölüm anında ise ummak korkmaktan daha eftaldir. Abiler çok güzel bir söz, çok değerli bir söz. Kul için diyor sağlıklı olduğunda korkması ummasından daha eftaldir. Neden? Çünkü kul sağlıklı olduğu dönemde korkuyu terk edip ya da korkuyu zayıflatıp ummaya yönelirse, hep ümit var olursa şeytan bu durumu kesinlikle es geçmez ve onu kesinlikle ümit var olması sebebiyle gevşekliğe sevk eder. Bu sebeple sağlıklıyken ne yapacağız? Hem kendimiz korkuya bürüneceğiz hem de çevremizdeki kardeşlerimize korkuyu aşılayacağız. Ki günahlara temayül etmeyelim, ki gevşeklik göstermeyelim. Ama ölüm anındayken ne diyor Fudayl bin İyad? Ummak korkmaktan daha hayırlıdır. Neden? Çünkü ölüm anında ummak, tüm günahlara rağmen ummak kişinin Müslüman olarak can vermesini kolaylaştırır. Ama o ölüm anında korkmak kişinin ümitsizliğe kapılıp Allah muhafaza Allah'tan yüz çevirmesine de sebebiyet verebilir. Derslerimizde anlatmıştık. Bir kimseden bahsetmiştik. Hayatı boyunca böyle cemaatle namaza iştirak eden, Allah'ın musafını, kitabını elinden düşürmeyen bir kimseden bahsetmiştik. Bu kimse ölüm sekeratı üzerine düş çöktüğünde kelime-i tevhidi getirmekten imtina etmişti. Yüz çevirmişti. Daha sonra cami cemaatinden onun arkadaşını çağırıyorlar ve arkadaşı geliyor elinde musafıyla, o ölüm sekeratında olan kimsenin musafıyla geliyor ve diyor ki ey falan, bak bu senin elinden düşürmediğin musafın. Kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. O kimse diyor ki ben bu sözü söylemem. Ben bu sözü söylemem diyor. Ben dünya hayatındayken bu söze iman etmemiştim diyor. Ve bu sözü söylemeyi reddediyor. Ve kafir olarak ölüyor. Bu sözü reddederek ölüyor.
Peki bunun sebebi ne ya abiler? Ölüm sekeratı esnasında Rabbine karşı ümit var olmayı terk edip kalbinin tamamen korkuyla dolması sebebiyle bu hale geliyor insan. Kalp korkuyla dolunca ne oluyor? Allah Azze ve Celle ile olan irtibatı kopuyor. Allah Azze ve Celle'ye karşı bir hüsnü zanı kalmıyor. Bunun neticesinde de zaten söylesem ne olur, söylemesem ne olur, söylesem ne faydası var gibi bir düşünceye kapılarak bu sözü söylemekten imtina ediyor. Allah Subhanahu ve Teala bu anlattıklarımızın kalbimize yerleşmesini bize nasip etsin. Allah Azze ve Celle ölüm gerçeğinin, ölüm hakikatinin kalbimizde temekkün etmesini bize nasip etsin. Ölümle yaşayan kullar aslında bu hayatın bereketine ancak ulaşabilir. Ölümün kalbinde bulunmadığı kimseler, ölüm hakikatinden, gerçeğinden uzak olan kimseler ise bu hayatın bereketinden ne yapamaz? Kesinlikle istifade edemez. Bu fırsatı kesinlikle ve kesinlikle değerlendiremez abiler. O duruma düşmekten de Allah Subhanahu ve Teala bizleri muhafaza etsin.